Arkadaşlar herkese iyi çalışmalar diliyorum. Bugün benim de merak ettiğim kavramlardan bir tanesi olan Bitcoin kavramını incelemeye çalışacağız. Prezi'de bir sunum var. Onun üzerinden bakalım Bitcoin neymiş, inceleyelim. İlk olarak Bitcoin'in ne olduğuna bakalım. 3 Ocak 2009'da hayata geçen herhangi bir merkez bankası veya resmi bir kuruluşa bağlı olmayan dijital para birimi. Teknik tasarımı itibariyle toplamda en fazla 21 milyon adet üretilmektedir. Bitcoin nasıl çalışır? E-posta sistemine benzer bir şekilde çalışan Bitcoin, yapılan ödemelerin doğrulanması için açık anahtarlı şifreleme, asimetrik şifreleme, noktadan noktaya ağ bağlantısı ve Proof of Work gibi teknolojiler kullanılır. Bitcoin'ler ödemeyi yapan adresten alıcı adrese imzalanarak gönderilir. Her kullanıcı çok sayıda adrese sahip olabilir. Her işlemin ağa duyurulumu yapılır ve blok zincirinde yerini alır. Böylece eklenen Bitcoin'ler birden fazla kere harcanamaz. Her bir işlem 1 veya 2 saat içinde blok zincirini uzatmaya devam eden büyük işlem gücü tarafından o anda kilitlenmiş olur. Bitcoin bu teknolojileri kullanarak herkesin kullanabileceği hızlı ve son derece güvenilir bir ödeme ağı sağlamaktadır. Bitcoin nasıl kazanılır? Bitcoin madenciliği nedir? Eğer matematik bilginize güveniyor ve programlama konusunda kendinizi profesyonel olarak görüyorsanız kendi Bitcoin'lerinizi toplayabilirsiniz. Bitcoin mining, yani Bitcoin madenciliği olarak adlandırılan bu işlem ile Bitcoin toplamak o yüzden oldukça zordur. Bitcoin madenciliği kısaca Bitcoin ağının işlemleri onaylaması amacıyla bilgisayarlara matematiksel işlemler yaptırmak ve güvenliği arttırmak anlamına gelir. Yaptıkları işin ödülü olarak Bitcoin madencileri de onayladıkları işlemlerin faturalarını ve yeni oluşturan Bitcoin'leri toplayabilirler. Madencilik, ödüllerin ne kadar hesap yapıldığıyla doğru orantılı olduğu özelleşmiş ve rekabetçi bir piyasadır. Bitcoin'in avantajları: enflasyon riski düşük. Enflasyona sebebiyet veren etkilerden biri de tedavüldeki reel para arzlarındaki artıştır. Tedavüldeki para arzının artması doğru orantılı olarak enflasyonu da arttırır. Ancak bu sistem Bitcoin için geçerli değildir. Dezavantajlarına bakarsak izi sürülemez. Avantajlarından bahsettiğimiz Bitcoin'in bu özelliği pek tabi dezavantajı, hatta tehlikeli durumlara da dönüşebilir. İzinin sürülemez olması suçların rahat rahat işlenebilmesi anlamına geliyor. Uyuşturucu gibi yasal olmayan maddelerin satılması tarzı durumlar için oldukça uygun bir ortam hazırlıyor Bitcoin teknolojisi. Bazı hükümetlerin Bitcoin'i bir para birimi olarak kabul etmemelerinin en büyük sebebi ise budur.
Bu sebeple Bitcoin almayı hem öneriyor hem de önermiyorum arkadaşlar. Bir sonraki 5 kavram 5 anlam dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.